Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Sünen-i Tirmiz'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu rivayetlerden cennetin özelliklerini okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu cennetin özellikleri içerisinde bildirmiş olduğu nimetlere bizlerin de hak ve müyesser sahibi olabilecek amelleri işleyen kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyler diye temenni etmekteyiz. Cennette de derecelendirmeler var mıdır? Suali altında bize Ubade bin Samit radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Cennette yüz derece vardır. Rabbim Azze ve Celle bu cennetin içerisindeki en üstün dereceye bizlerin vakıf olmasını nasip etsin inşallah. Her iki derece arasında ise mesafe gökle yeryüzü arası kadardır. Her iki cennetin arasındaki mesafe gökyüzü ile yeryüzü arasındaki mesafe kadardır. Firdevs derece olarak en üstünü olup cennetin dört ırmağı Firdevs cennetinden, yani buradan fışkırır. Arşta bunun üstünde bulunur. Allah'tan cennet istediğinizde Firdevs'i isteyin. Rabbim Azze ve Celle inşallah bütün salihlere, sıddıklara, bütün şehitlere, bütün peygamberlere Firdevs cennetinde bizleri komşu eylesin diyoruz. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizleri de Firdevs cennetine girebilecek amelleri işleyen kullarından olmamızı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Cennetliklerin özellikleri nelerdir? Cennetliklerin özellikleri nelerdir? Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Cennetteki nimetlerden bir tırnağın taşıyabileceği kadar az bir şey dünyaya gösterilmiş olsaydı gökler ve yeryüzü az bir şekilde gösterilmiş olan o cennetin içerisindeki az bir miktar ile gökler ve yeryüzü her tarafıyla süs içerisinde kalırdı.
Cennetliklerden bir kişi dünyaya bir baksa ve bileziklerinden birisi dünyaya göz, gözükmüş olsa, güneşin yıldızların ışığını silip süpürdüğü gibi o da güneşin ışığını silip süpürürdü. İşte cennetin özellikleri içerisinde yapılması gerekli olan fiillerin akabinde veya bu fiillere endeksli olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennetten az bir şey dünyaya gösterilmiş olsa idi, göklerin içerisinde veya dünyada gösterilmiş olan e, bütün herkesin gözü ile görmüş oldukları her şey süs içerisinde kalırdı. Veya cennetlik olan bir kişinin e, bileziklerinden birisi dünyaya görünmüş olsaydı, güneşin, yıldızların ışığını silip süpürdüğü gibi o gösterilmiş olan bilezik de ne yapardı? Diğer bütün her şeyi silip süpürme durumunda olurdu diye Efendimiz bize bildiriyor. Cennette kuşlar da var mıdır? Cennette kuşlar da var mıdır? Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre bize şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine Kevser hakkında soru sorulduğunda şöyle cevap verdi. O Allah'ın bana cennette vereceği bir ırmaktır. Kevser ırmağı Allah Azze ve Celle'nin cennette Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vereceği bir ırmağın adıdır. Bunu Efendimiz bildiriyor. Suyu sütten daha beyaz, baldan ise daha tatlıdır. O nehirde bir takım kuşlar vardır ki boyunları deve boynuna benzer. Ömer radıyallahu anh ise bunlar besili ve bakımlı deve kuşlarıdır dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu yemesi görüntüsünden daha hoştur. Onu yemesi görüntüsünden daha hoştur. Rabbim Azze ve Celle bizleri Firdevs cennetine dahil etsin ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu üzere boyunları deve boyunlarına benzeyen kuşlardan yememiz de bize e, inşallah nasip olsun kardeşlerim.